Gelin şu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Netanyahu için savaş suçlusu ilan edelim. Ona, ona ilişkin bir karar çıkartalım. Yani soykırım yaptığına ilişkin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bir karar çıkartalım dedik. AK Parti grubu buna kulağını tıkadı. Bunun için herhangi bir ülkeyi ikna etmemize gerek yok arkadaşlar. Hepimizin şurada yapabileceğimiz bir şey. Hani e, Sayın Zengin diyor ya, burada İsrail'i kınamayan veya İsrail'e katil demeyen hiçbir arkadaşımız yok. Eğer hakikaten bu böyleyse, ki bunun bireysel olarak böyle olduğuna inanıyorum, ama toplumun vicdanıyla demek ki idareler veya hükümet veya AK Parti grubunu yönetenlerin iradesi arasında bir farklılık var değerli arkadaşlar. Hepimiz İsrail'e katil diyor muyuz? Netanyahu'ya katil diyor muyuz? Ya gelin o zaman bir katil kararı çıkartalım şuradan. Uluslararası kamuoyuna bir emsal olsun. Belki başka ülkeler de bunu yapar. Ama bunu yapalım dediğimizde hayır diyorsunuz. Şimdi bunu nasıl izah ediyorsunuz? Dolayısıyla somut konuşalım. Hamasetle bir, hamasetle bir şey olmuyor. Mesela somut önerilerimizden bir tanesi. Bütün parti grupları olarak söyledik. Ya şu ticareti kesin arkadaş, şu ticareti kısıtlayın dedik. Bağırdık, çağırdık. otuz beş bin insan hayatını kaybetti. En sonunda elli dört maddede ticaret kısıtlaması getirdi. Getirebildiniz ancak yedi ay sonra. Şimdi buradan bir jet yakıtı üzerinde bir tartışma var. Tamam, jet yakıtı madem bugüne kadar yapılmadı, o zaman veya şu andaki hani o istatistiklere yansıyan jet yakıtı meselesi sadece buraya gelen uçaklar için verilen jet yakıtıysa o zaman belge açıklayın. Bunlar gümrük tarife istatistik pozisyon cetvellerinde belli değerli arkadaşlar. Bu rakamlar devletin kurumlarında var. Hadi açıklayabiliyor musunuz? Bir açıklayın da görelim. Tartışmaları bitirelim. Bakın bunu da yapmıyorsunuz. Dolayısıyla yani yapılacak işleri somut tedbir almak yerine böyle sürekli böyle bir hamaset üzerinden bir şey götürülüyor. Şimdi bir argüman daha var. Ne deniliyor? Efendim Filistin'e gidenler de İsrail üzerinden gözüküyor. Şimdi bakın bunu arkadaşlar, bunu sakın başka bir yerde söylemeyin. O zaman derler ki demek ki Filistin'e hiçbir ambargo yok. Yani İsrail üzerinde Filistin dünya kamuoyundan istediği her şeyi alabiliyor demektir bunun anlamı. Ama böyle bir şey yok. Orada insanlar ölüyor. Ambargo veya ambargo demeyeyim de İsrail'in tutumu nedeniyle. Yani biz Filistin'e gönderiyoruz, ediyoruz. Bu da efendim İsrail'de gözüküyor, görünüyor argümanı lütfen kullanmayın. Uluslararası kamuoyunda bu e, Filistin açısından çok iyi olmaz. Şimdi askeri amaçlı hiçbir şeyin kullanımına izin vermedik. Neye göre vermediniz? Bana söyler misiniz? Bununla ilgili bir tane düzenleme var mı? Hepsini biz
Genelkurmay izni lazım. Genelkurmay izni lazım. Genelkurmay izni olmadan hiçbir askeri malzeme ihracat yapılamaz. Al düzenleme.
yapmıyorum.
Alacaksınız.
Sayın Varank'ın işi bu. Az önce burada söylüyor, diyor ki biraz kamçılamaya çalışıyorum ama olmuyor filan diyor. Sayın Varank'ın işi bu. Biliyorsun, bir şey biliyorsan gelirsin kürsüde konuşursun arkadaş.
Gelirsin kürsüde konuşursun. Türkiye hukuk devleti, Genelkurmay'ın izni falan diye yok. Senin gönderdiğin o demirin, çeliğin nereden kullanıldığına ilişkin senin nasıl kısıtladın? Askeri amaçlı kullanılmayacak diye. Ya daha dün çıktı. İçliklerin efendim gönderdiğimiz tekstilin bile orada kullanıldığı, askerlerde kullanıldığı çıktı. Bu şeyler, tel örgüler, çelikler nerede kullanılıyor? Silah yapımında kullanılıyor. Burada ben Sea Valiant adlı geminin Türkiye topraklarından, limanlarından kalkıp Tel Aviv'in elektrikleri yansın diye gittiğini burada söyledik. Hiçbir tane yalanlama gelmedi buna. Böyle konuşmayacaksınız. Samimi değilsiniz. İhlas, bireysel demiyorum bakın. Ben bireysel olarak Özlem Hanım'a inanıyorum. Bireysel olarak böyle olabilirsiniz. Ama kurumsal olarak samimi değilsiniz, ihlaslı değilsiniz değerli arkadaşlar.
Teşekkürler Sayın Usta.
Şimdi ben e, kürsüde konuşurken bir soru sordum. Dedim ki ya bu ülkede, bu Türkiye'de, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ve dışarıda biz çünkü Türkiye'yi temsil eden milletvekilleriz. Türkiye'nin tamamına şamil bir temsilimiz var. İsrail'in yaptıklarını savunan bir insan var mı? Ben büyük bir samimiyetle bu cevabın hayır diye çıkacağını düşünüyordum. Hayır. Ama öyle olmak yerine tek bir gruptan evet diye bir ses yükseldi. Şimdi buradaki problem budur zaten. Buradaki problem Türkiye'de ve dünyada vicdanı olan insanların tamamı İsrail'in yaptığı bu katliamın karşısında. Hatta ve hatta İsrail'de yaşayan
Açalım, açalım.
Başkanım, ya bu laf atmalara bir dur diyecek misiniz rica etsem?
Keşke dememle olsa.
Yani belki siz söyleyince olur Sayın Başkanım. Ekip sizin ekip yani, bilemiyorum.
Peki, e, o zaman izin verin. E, ben burada bizim ekip, sizin ekip yok zannediyorum, ne kadar adil da yaklaş.
Çok adilsiniz, amenna.
En azından buna gayret ediyorum. Ama bir hiyerarşik bir şey gibi de hiçbir arkadaşımın anlamasını istemem, haya ederim. Fakat buradan bakınca çok manasız gözüküyor. Yani bir rabarba oluyor sinema dilinde. E, laf atanın ne dediği de araya gidiyor, konuşmacının ne dediği de ve bu bir döngü oluyor. Sonra da e, laf atan hatip burada konuştuğunda aynı şekilde mukabele ediyor. E, dediğim gibi bunu lütfen hiyerarşik bir şey gibi anlamayın. E, affınıza sığınarak söylüyorum ki dinlemek ve söz alıp net bir şekilde konuşmak herkes açısından amaca daha matuf bir şey. Teşekkür ederim, bağışlayın. Buyurun Sayın Zengin.
Çok çok Güzel ifade ettiniz. Teşekkür ediyorum. Şimdi burada şunu şöyle ifade etmek istiyorum. Ben her şeye rağmen, biraz evvel işittiğim cevaba rağmen Türkiye'de ve dünyada ve İsrail'in içinde de dahil olmak üzere vicdanı olan insanların bu konuya Gazze'de, Filistin'de yapılan zulme tahammülünün artık kalmadığını düşünüyorum. Ve AK Parti olarak bizim siyasi tarihimiz kurulduğumuz günden itibaren, hatta AK Parti'den evvel de bizim hayatlarımız var. AK Parti kuruldu, kurulmadan evvel ta çocukluğumuzdan, gençliğimizden itibaren bu mücadeleyle zaten geldi geçti. O sebeple İsrail konusundaki karşıtlık bizi birleştirmeli. İsrail'den kendine iç siyaset malzemesi çıkaran arkadaşlar, partiler yanlış yapıyorlar. Yanlış. Bunun altını çizmek istiyorum. Ve bir kez daha burada bizim red oyu vereceğimiz İsrail'in hangi alakası var bunda? Biz İsrail lehine oy falan kullanmıyoruz. Kamuoyuna seslenmek istiyorum. Hiç ilgisi yok. Şimdi burada başkanı dinlememişsiniz. Bir defa şunu söylüyorum.
Ta- tamamlayalım lütfen Sayın Zengin.
Askeri amaçla kullanılabilecek hiçbir ürün İsrail'e asla gönderilmemiştir. Bunu bir kez daha altını çiziyoruz. Asla gönderilmemiştir. Dokuz bir karar alındıktan sonra da, bu en son verilen karardan sonraki dünyada bir ambargo da yok İsrail'e karşı. Ona rağmen Türkiye'nin getirdiği bu kısıtlamalardan sonra da bahsedilen kalemlerle alakalı hiçbir gemiye, hiçbir malzeme de yüklenmemiştir. Bunun da altını çizmek istiyorum. Verdiğimiz oyun da sizin bahsettiğiniz gibi taraftarlıkla bir alakası yoktur. Cumhuriyet Halk Partisi'nin üç cümleyle verilmiş önergesini reddediyoruz sadece. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Size ettiler teşekkürü, size. İmamoğlu'na teşekkür ettiler. Size teşekkür etti İsrail Dışişleri Bakanı, size teşekkür etti. Size.
Teşekkür ederim.
Mansur Yavaş'a ve size.
yüz seksen altı gün sonra kısıtlama getirdiniz.
Teşekkür etti size.
De, değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, bir saniye, bir saniye efendim. Sizin ekipten meclis başkan vekilleri sizi bu kadar konuşturmuyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Ee, ekibi ironi olarak kullandım. Ee, ben burada hiçbir vekilin sözü kursağında kalsın istemem. Grubu olmayan partiler dahil, onların sayın liderleri dahil, e, iktidar ya da muhalefet milletvekilleri dahil. Burada e, inisiyatifimi hep sözün tamamlanması, meramın anlatılması üzerine kullanıyorum. Böyle de yapmaya devam edeceğim. Bu bir lütuf değil. Bu bizim size borcumuz, buradaki varoluş sebebimiz. Burası bir konuşma yeri. Ee, dolayısıyla ne kadar sükunet sağlanırsa da bu konuşma o kadar amacına ulaşır. Sayın Temelli, sizin bir söz talebiniz var. Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Şimdi Hatip konuşmasında, Sayın Zengin konuşmasında kınama meselesini getirdi. Evet, hepimiz kınadık zaten İsrail'i zamanında. Bütün altı parti burada imzayla kınadı. Kınadıktan sonra şu anda İsrail'de, İsrail'in soykırımıyla yaşamını yitirenlerin sayısı otuz beş bine geldi. Daha da artacak, artıyor. Mesele kınamakla hallolsaydı hallolmuş olurdu. Demek ki kınamakla hallolmuyor. Siz iktidardasınız. Yaptırım gücü sizde. Yaptırım hayata geçirmeniz gerekir ki bu vahşetin önüne geçilebilsin. E siz bu konuda adım atmıyorsunuz. Ticaret meselesine gelince Filistinliler alıyor da Filistinliler ne yapacak? Kendine tel örgü mü çekecekler? Kendilerini mi e, tecrite alacaklar? Ya da çimentoyla kendilerine bina mı dikecekler? Bütün bunlar zaten İsrail'deki bugünkü iktidar bir savaş iktidarıdır. Bir zulüm iktidarıdır. Biz DEM Parti olarak tüm Orta Doğu'da ve dünya
Açalım.
tüm savaş iktidarlarına karşıyız. Siz de bir savaş iktidarısınız, size de karşıyız. Çünkü Kürt meselesini de gidip savaşla çözümsüzlüğe mahkum ettiğiniz için bugün Gazze'de Filistinliler ölüyor. Eğer siz barışı savunan bir iktidar olsaydınız, İsrail bu kadar fütursuzca, Netanyahu iktidarı bu kadar fütursuzca, bu kadar Gazze'liyi öldüremezdi. Mesele buralarda saklı. İşte yaptırım yapmak buradadır. Siz savaşın e, eğer e, olanaklarını yaymaya çalışırsanız, Bağdat'ta fink atarsanız, işte bu sonuçlara bütün Orta Doğu halkları katlanmak zorunda kalır. Bir de bizim tarihimize laf ettiniz. E, parmağınızı sallayarak Sayın Zengin dediniz ki sizin tarihiniz işte İsrail'de falan. Ya bizim tarihimizi F K Ö tarihinden okuyabilirsiniz. Dolayısıyla bizim tarihimiz her zaman için Orta Doğu'daki mazlum halklarla dayanışmayla, mücadele ortaklığıyla
Bitirelim lütfen Sayın Temelli.
bin dokuz yüz doksan altıda imzalanan Savunma İşbirliği Anlaşması. Daha tarihiniz buraya kadar dayanıyor. Dolayısıyla şimdi ticaret yapmanızın da kökenleri aslında tarihinizde saklıdır. Bizim tarihimiz F K Ö tarihinde de yazılıdır. Oradan okuyabilirsiniz.
Teşekkürler Sayın Temelli. Lütfen bitirelim artık Sayın Zengin. Yeni bir tartışmaya mahal vermeden.
Haklısınız. Fakat e, ancak e, pes dedirten bir korelasyon kuruluyor. Yani İsrail'de, İsrail'de Filistinlilere yapılanlar nasıl oluyor da Türkiye'ye bağlanıyor, bunu anlamak mümkün değil. Savaş hukuku denen şey, orada yapılan e, o zalimlik, o zulüm nasıl böyle buraya bağlanabilir, nasıl Türkiye'ye bağlanabilir? Benim kürsüden söylediğim şeyin hiç anlaşılmadığını fark ediyorum. Ben şunu söylüyorum. İsrail bu bölgede huzur istemiyor.
Eğer değerli arkadaşlarım bu ülkede huzur istiyorlarsa bizim burada barış içinde olmamız lazım. Hep beraber bunu yapmamız lazım. İsrail'in de Amerika'nın da istediği Suriye'de, Irak'ta asla ve kata o bölgede huzur istemiyor. O yüzden orada ne kadar terör örgütü varsa başta P K K olmak üzere onun baş destekleyicisi İsrail'dir, Amerika'dır. Ben bunu söylüyorum. O yüzden bu lafları üstünüze alınırken ve oradan da cevap verirken lütfen daha dikkatli ve daha düşünerek cevap verelim. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Sayın
Dijital Mecralar Komisyonu üyesi bir arkadaşınız olarak geçtiğimiz hafta yaşanan vahim bir olayı hatırlatmak istiyorum. Malumunuz üzere geçtiğimiz hafta bir sosyal medya hesabı üzerinden Sayın Başak Demirtaş'a yönelik cinsiyetçi ve ahlak yoksunu bir saldırı düzenlendi. Sayın Başak Demirtaş'a yönelik saldırının failini ve faillerin tüm destekçilerini lanetliyorum. Bu bağlamda Sayın Başak Demirtaş'ın yanında olduğumuzu belirtmek istiyorum. Kendisi ve ailesi bu tür zorbalıklara karşı mücadelesinde yalnız değildir. Başak Demirtaş'a yönelik ahlaksız saldırıya atfen vurgulamak isterim ki Türkiye Büyük Millet Meclisi vakit geçirmeksizin sosyal medyada kümelenen bu troll akla karşı gerekli adımları atmalıdır. Fikir ve ifade özgürlüğünün, basın özgürlüğünün, düşünce özgürlüğünün evrensel kriterlerine uygun olarak bu özgürlük alanlarına kısıtlama getirmeksizin yapmalıyız bunu. İtibar suikasti yapan, iftira atan, hakaret eden, hedef gösteren, yalan haber üreten bu troll akla karşı mücadele zorunluluktur. Senin trolün kötü, benim trolüm iyi demeksizin troll zihniyeti tümüyle reddedilmelidir. Açık kimlikleriyle veya rumuz hesaplarla kendisi gibi düşünmeyen herkesi düşmanlaştıran, tehdit eden, cinsiyetçi saldırılarda bulunan, ırkçılık yapanlara karşı mücadele edilmelidir. Sayın milletvekilleri, sosyal medya trollerinin artışı bizi hakikatten büyük bir hızla uzaklaştırıyor. Yalan, gerçeklikten uzak bilgilerle dolu bir ortam oluşuyor. Bu durum sadece toplumun doğru bilgiye erişimini zorlaştırmakla kalmıyor. Aynı zamanda toplumsal bir kaos da yaratıyor. Sosyal medyada salgın bir hastalık gibi hızla yayılan troll aklı, demokratik değerlere ve insan hak ve özgürlüklere yönelik bir tehdit oluşturduğunu kabul etmeliyiz. Oysa bu bağlamda oysa biz hakikati savunan olmalıyız. Geri adım atmaksızın hakikatin parçası olmalıyız. Siber zorbalık ve troll faaliyetleriyle mücadelede Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önemi büyüktür. Bu konuda gereken yasal düzenlemeleri yapmak ve toplumu bilinçlendirmek için birlikte çalışmalıyız. Ülkemizi daha güvenli bir dijital, dinle bir dakika be! Ülkemizi daha güvenli bir dijital ortama kavuşturmak için el ele vermeli ve kararlı adımlar atmalıyız. Haliyle AK Parti, Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine ilişkin grup önerisine yeniden baksın derim ben. Dijital Mecralar Komisyonu'nu çalıştıralım.
Trollere ve troll akla karşı uluslararası standartlara uygun, demokratik değerlere, özgürlüklere, insan haklarına uygun bir yasal düzenlemenin ilk adımını atmalıyız, atalım. Sayın milletvekilleri, mensubu olmaktan gurur duyduğum Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçim başarısına istinaden sosyal medyada başlayan tartışmalardan biri de Sayın Özlem Zengin'le ilgiliydi. Sayın Özlem Zengin, kendilerinin AK Partili olduğunu savunan troll hesaplarca organize edilen bir sosyal medya saldırısına maruz kaldı. Bu bağlamda Sayın Özlem Zengin'in yanında olduğumu da ifade etmek istiyorum. Dolayısıyla troll akıl hepimizin sorunudur. Gelin bu
Buyurun tamamlayın.
Gelin bu sorunu hep birlikte ortadan kaldıralım. Bu duygular dolayısıyla gelin bir an önce Dijital Mecralar Komisyonu'nu, komisyonun başkanı olarak burada olan Sayın Hüseyin Yayman'ın da şahsında bir an önce çalıştıralım ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin genel, genel kurul gündemine bu hesaplarla verilecek bir mücadelenin kararlılığını sergileyelim. Bu duygularla belediye başkanı seçilerek aramızdan ayrılan milletvekili arkadaşlarımız Burcu Köksal, Abdurrahman Tutdere, Ahmet Önal ve Hasan Baltacı'ya başarılar diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.